Bal, Konya Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan kanun teklifinin ikinci bölümü üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüşlerini paylaşmak üzere huzurunuzdayım. Yüce heyeti bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Geldiğimiz noktada yargının hali perki perişan ve yargı kanrevan içerisinde. Bunun birinci sebebi, birinci müsebbibi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ta kendisi. iki bin on yılında yargıyı kastlardan kurtaracağız, demokrasiyi getireceğiz, hakimler kendi yönetim organlarını kendileri seçecek, ideolojik karar veren H S Y K'dan kurtulacağız söylemi ile bir anayasa değişikliği yapıldı. Bu anayasa değişikliği içerisinde iki tane tehlikeli madde vardı. Bu iki tehlikeli maddenin ikisi de yargıyla ilgiliydi. Anayasa değişikliğinin içerisindeki diğer maddeler aldatma ve kandırma konusunda ustalaşmış olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin toplumun bazı kesimlerine pozitif ayrımcılık yapılacağı vaadi kandırmacası ile bu iki zehirli madde hap haline getirilmiş, millete yutturulmuştur. Nasıl yutturulmuştur? Milletimizin kadına saygısı suistimal edilerek, kadına saygı suistimal edilerek yutturulmuştur. Milletimizin çocuğa sevgisi suistimal edilerek yutturulmuştur. Milletimizin şehide ve şehit yakınlarına olan şefkat duygusu suistimal edilmiştir. Engelliye olan merhamet duygusu suistimal etmiştir, edilmiştir. Yetmemiştir. Türk milletinin darbeye, <clears throat> muhtıraya karşı nefreti, on iki Eylül'e karşı nefreti, Ülkücü Mustafa'nın dar ağacına giderken yazmış olduğu mektubun bir cümlesi gözyaşlarıyla Başbakan tarafından okunarak suistimal edilmiştir. Ve netice aldatma ve kandırma sonucu gelinen bu noktada bugünkü H S Y K'nın ortaya çıkmasının sebebi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendisi olmuştur. O zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin ikazlarına, uyarılarına kulak tıkayanlar bugün oluşmuş olan yapıdan en çok şikayet edenlerdir. Niçin şikayet ediliyor? Mesele burada. on altı Aralık'ta niçin şikayet yoktu? Geçen ay niçin şikayet yoktu? Geçen yıl niçin şikayet yoktu? Ondan önceki yıl niçin şikayet var, yoktu? Şikayet ediliyor çünkü yargının Operasyonları neticesinde zülfü yare dokunan noktalara ulaşılmıştır. on yedi Aralık'ta milletin gözünün önüne fotoğraflarla, görüntülerle, tape kayıtlarıyla serilmiştir. Bir kirlilik vardır. Bu kirlilik Adalet ve Kalkınma Partisi'nin on iki yıllık iktidarı boyunca oluşturmuş olduğu haram sofrasından nemalanan iş adamlarının, haram sofrasını kuranların ve onlara kamu kaynaklarını peşkeş çekenlerin ortaya çıkarmış olduğu yolsuzluktur. Bu yolsuzluk çarkını döndürmek üzere Bakanlar Kurulu'nda görev almış kişilerin çocuklarının yatak odalarında çıkan kasalar içerisinde bir tane değil, iki tane değil, üç tane değil, yedi tane kasa içerisinde çıkan milyon dolarlar ile ortaya çıkmıştır. Ayakkabı, ayakkabı kutularının içerisindeki milyon dolarlar saçılmıştır. Bir bakanın kol saatinin yedi yüz milyar lira olması o bakanın şahsiyetine ve o bakanın siyasi kariyerine ne katacaktır ki yedi yüz milyarlık bir kol saatine o şahsiyetini, o haysiyetini bir kenara bırakabilmiş hale gelmiştir. İşte bunlar ortaya çıkıp büyük bir Adalet ve Kalkınma Partisi'nde ve hükümette korku ve telaş ortaya çıkmıştır. Bu korku ve telaş yanlışlar yaptırmıştır, hatalar yaptırmıştır. Bunlardan bir tanesi İstanbul Emniyetinden başlamak üzere on yedi ayrı ilde yedi bine yakın emniyet müdürü, emniyet müdürü yardımcısı, şube müdürleri görev yerleri değiştirilmiştir. Niçin on yedi tane? Çünkü İstanbul dışında on altı yerde de bu pisliklerin, soygunun, hırsızlığın, yolsuzluğun izlerinin olduğunu, bilgilerinin olduğunu ya İçişleri Bakanı biliyordu veya sonradan soruşturma dosyalarından öğrenildi. Ya İçişleri Bakanı biliyordu ya sonradan fezleke dosyalarının içinden öğrenilmiştir. O zaman adli kolluk yönetmeliği değiştirilerek bunun üstü kapatılmak, üstüne bir çul serilmek istenmiştir. Başarılamamıştır. Devamında yolsuzluğu soruşturmakla görevli hakim ve savcılar önce soruşturmadan el çektirilmiş, dosyalar elinden alınmış, yetmemiş. Sayın Adalet Bakanı'nın H S Y K'yı bir saatlik ziyaretinden sonra bu, bu soruşturmalarda görevli olan hakimler, savcılardan on yedi, pardon yirmi tanesi görevden alınmış ilk kararnameyle, arkasından doksan küsur hakim savcıyı kapsayan ikinci bir kararname çıkmış ve devam etmiş. Üçüncü bir kararnameyle de yüz küsur hakim savcı yerinden edilmiştir. Değerli arkadaşlarım, Emniyet Müdürlüğü'nde yapılan karşı operasyonla yolsuzlukları ortaya çıkaran polislerin tasfiyesiyle, Bu operasyonları yöneten savcıların ve hakimlerin görevlerinden alınmasıyla bu işin bitmeyeceği belli. O zaman ne yapmak lazım? O zaman işte bu kanunu getirerek H S Y K'nın kapısına kilidi vurmak, yani bağımsız, tarafsız yargının kapısına kilit vurmak, onun yerine Adalet ve Kalkınma Partisi'nin emrine amade bir H S Y K kurmak gerekmektedir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin korku ve telaş ile gelmiş olduğu nokta budur. Bu değişikliklerden sonra değerli arkadaşlarım, bu değişikliklerden sonra ne olacağını bir önceki olaylardan görüyoruz. Bildiğiniz üzere asrın merhamet soygunculuğu olarak bilinen Deniz Feneri davasında benzer işler yapıldı. Bu soruşturmayı ortaya çıkaran ve bir hakkın, hukukun gereğini yerine getiren savcılar işten el çektirildi. Yetmedi, merhamet soyguncusu olan kişiler ile ilgili davalar yumuşamaya, sulandırılmaya alındı ama onun yerine bu soruşturmayı ortaya çıkaran üç tane savcı yargılandı. Davaları görüldü. Allah'a şükür beraat ettiler. A K P yargısının veya A K P'nin yargıya olan baskısı, baskısına, müdahalesine rağmen beraat ettiler. Ama asrın merhamet soygunculuğunu yapanların davaları hala devam etmekte. Asrın merhamet soyguncuları da A K P'nin ilişkili kuruluşlarında haysiyetleriyle, şerefleriyle kendisine yakışan şekilde arzı endam etmektedirler. Bu size yakışmıyor değerli arkadaşlarım. Siz derken kişiliklerinizi kastediyorum. Elbette ki bir milletvekili olarak belirli bir partinin mensubu olacağız. Ama hepinizin bir adalet duygusu var. Hepinizin hak, hukuk anlayışı var. Haksızlığı korumak zorunda değilsiniz. Yolsuzluğu savunmak zorunda değilsiniz. Hakkın gereği neyse onun yerine getirebileceği yer işte burasıdır. Dolayısıyla bundan sonra ayakkabı kutularında çıkan paralarla ilgili, yatak odalarında çıkan paralarla ilgili, bakan kol, kollarında gezen saatlerle ilgili ve daha niceleriyle ilgili davalar ne olacaktır? Emniyetin bu alanla ilgili soruşturmacılarını tasfiye ettiniz, yerine muhtemet adamlarını gönderdiniz. Savcıları tasfiye ettiniz, yerine muhtemet savcıları gönderdiniz. Hakimleri tasfiye ettiniz, muhtemet hakimleri gönderdiniz. Bu kanunla da onlara yeterli gerekçe güvenceleri sağlıyorsunuz. H S Y K'yı elinize alıyorsunuz. Disiplin soruşturması, kovuşturması işlerini bakanın en etkili güç olduğu bir sistemi getiriyorsunuz. Ondan sonra ne olacak? Ondan sonra bu davalarda aynen Deniz Feneri davası gibi olacak. İşte bugün son dakika haberleriyle ortaya çıktığı veçiyle dört buçuk milyon doları ayakkabı kutusunda saklayan Halkbank Genel Müdürü tahliye edildi. Onunla birlikte rakam internet sayfalarında geziyor, yedi sekiz diyen var. yedi sekiz tane yolsuzluğa bırak, bulaşmış olan kişi daha tahliye edildi. Haftaya bakan çocukları da tahliye edilir. Haftaya İzmir'deki Ankara böyle istiyor, soruşturma yapmayacaksınız, savcıya yapıyoruz efendim deyip yapmayacaksınız, ekipleri çıkarmayacaksınız, gözaltına almayacaksınız diyenlerin haklarındaki soruşturmalarda buna benzeyecektir diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.